Hemen değil, kendi işi.
Mert kenara.
Mert bak bana bir.
Eyvah eyvah. Eyvah Mert balası.
Korkma bebeğim, korkma. Yok ya. Geri geriye gidiyor. Mert'cim çok korkuyorsun.
Valla gelin de düştü. Ama buradalar.
Valla gelin dayak yiyor. En fazla gelin dayak yiyor.
Ondan diyor zaten Allah belanı versin.
Valla gelini vuruyor.
Mert bak. Bak çocuğum şey oldu. Gel hemen.
Vallahi Özlem bu sene sağlam vuruyorlar vallahi.
Çok kötü vuruyorlar.
Vallahi bu sene sağlam vuruyorlar.
Gelin
Vallahi Özlem ben ihalden korkuyorum vallahi.
Aa, burada da mı? Aa, aa, benim sevdiğim.
Ya onu orada yakalamışken fotoğrafını çekelim Mersin. Gel buradan çek.
Hadi gel.
Nedir ola bak gelin geldi.
Öbür beyaz olan nerede?
Kimi? Ne?
Çok sağlam yapıştırıyor ya.
Bu sene vuruyorlar vallahi.
He?
Bu sene vuruyorlar.
Gelini arabanın içine hapsettiler Mert.
Özlem çık yukarı çık.
Ay.
Ne oldu sana yana?
Diken battı. Ay!
Mezarlığa götürüyor. Tövbe yarabbim. İyi saptık ha.
Bence de ya, indirsinler aşağıya. Ay Mert gel.
Hadi koş abine çekin.
Bir tane daha çekelim. Tut Mert, bak bana.
Özlem gelin buraya Özlem.
Geliyorlar.
Siz buraya gelin.
Çok güzel poz verdiler.
Bunlar mezarlığa kaçacak kafaya koydu. Mezarlığa kaçacak bunlar. Çıkaramadılar.
Ezildi biri. Oo, oo, oo. Ayağıma diken çok kötü battı ya, acıyor. Çok güzel oldu ama Mert. Bu adam çok güzel poz verdi.
Hadi. Hadi. Onlar niye mezarlığın oralara gidiyor? Bunlar mı vardı anne?
Vallahi geri geliyorlar. Bak Mert gel Mert.
Sana bir şey, öyle bir şey yapacak olsalar Mert direkt zaten yasa tutulur.
Öldürürüm onu.
Oyun bu, oyun bu, oyun bu.
Doğduklarına pişman ederim.
Babana ellemiyorlar. Baksana biraz önce fotoğraf çekildiğinde de çok güzel çıktınız ama ya.
Niye?
Vallahi yakalandı.
Kaç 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 geliyorlar. Hadi geline çekelim seni gel. Ya onunla niye korkuyorsun? Gel.
Koş.
Oğlum gel.
Nereye?
Koş koş. Vallahi Arap geliyor. Özlem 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 çekil. Özlem gel çekil. Özlem gel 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 geri gel geri. Vallahi gel geri. <laughs>
Çok komik değil mi? Ne sevesim geldi baba. Sevesim geldi. Çok kötü vurdu adama ya. Eyvah götürüyor.
Nereye?
Nereye koşuyor?
Şey Yaman.
Tamam çekivereceğim Mert, çekivereceğim. O ona takmış durumda.
Ya.
Hala.
Kim? Vallahi seçiyor bu sene.
Vallahi elleme.
Hala. Bak ben şu ikisini çekildim.
Bu sandalyeler ne olacak?
Davulcular oturacak.
Ha, davulcu buraya mı oturacak? Ha. Ha, bayram burada olacak yani şu anda.
Yap.
Ablam falan çağırıyor. Oradan güzel geliyor. Ne oldu? Onlar hadi gelsin. O tek başına bir başına yok. Baba
Bak ya öyle bak. Geç önüme.
Bir tane ablam çağırıyor. Sen istiyormuş.
Kilitlerini kaldırıyor.
Sen beni git Özlem baksana sen.
Ha nerede? Ha.
Özlem. Özlem. Otur otur ya, sıkıntı yapma.
Hani yengem nerede?
Bunlar da fotoğraf çekip daya gibi yerde bunlar.
Yengem nereye gitti? Ahmet abinin hanımı nerede? Hani nerede yenge? Hani nerede yenge?
Dayak yedin abi ya da.
Ne dayak yiyeceğim ben?
Dedik.
Vallahi, vallahi, vallahi.
Bak ne güzel yakaladım. Gördün mü?
Bakayım.
Adam şapkayı acaba gelmiyor, kafamda dedim görmedi. <laughs> Baksana.
Mert bu fotoğrafların çok kötü. Şunlar bunların ne? He?
Abi adamın şapkası nerede?
Bak işte.
Kaç tane Arap var? 2, 3, 3 tane değil mi? Başka yok.
Araplarla selfie. Sen de gelsene. Ağzına niye tutuyor onu?
Anne ağzını. Hani araba oynadık yerde dövüyor.
Eyvah! Eyvah!
Bilerek dayak yiyorlar ya. <laughs> Şapkayı getiriyordum.
Hala ona bulaşıp duruyorlar ya.
Bir şey olmaz Mert. Aa sen de boyun mu? Aşık oldum diyor. Duydun mu?
Kim?
Ha. Sevdim mi bunları diyor. Aşık oldum diyor.
Bak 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 bak. Gel baba. Gel kuzum.
Gelin arkadan saçlarına baksana. Bir sürü tel toka var kafasında.
Ama baba gelinin eşarbı falan yırtılmış baksana.
Bak gelin var oldu değil mi kızım? Gelin var oldu bak gelin gelin. Gelin var bak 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 gelin bak. Yürüyüş.
Hayır abi o erkek. Tek.
Göstermelik.
Oynatacak. Oynatacaklar Mert. Oy.
Ha bak gelin orada.
Bak annen burada. Bak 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 abiler oyun oynayacak. Bak abiler oynayacak. Alkış yap.
Eyvah. Gelini göreceğim mi çıkarıyor?
Bu aynı anda fotoğraf değil mi? AP.
Hayır.
Bu ne?
Ha değil. Onu bilmiyorum.
Bence AP fotoğraf olması lazım.
Baba kucak baba. Baba sırtına binebilir miyim? Bir şey göremiyorum.
Şu AP de gitti.
Ha? Baba.
Bu.
Gülsüm buraya otursun. Gülsüm buraya otur. Buraya otur bak.
Şu kara helvası nereden almışlar?
Karel bastı
Buz mu? Nerede o?
Anam, anam, anam. Çat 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 çat. Çat çat. Çat çat dayak yiyorlar değil mi? Yuş. Çat çat dayak yiyorlar. Babam.
Ya abi yakalayamadım.
Tamam buradan söyleyelim dur.
Ben dedim kadınlar seçiyor demedim ben sana. Vallahi seçiyorlar ya.
Yan geldi sırtına.
Seçiyor ya. Allah çıkarıyor içinden. Allah pirinç taş ayıklar gibi ayıklıyor vallahi. <laughs>
Aa, biri bıyık takıyor. Bıyık taktı.
Güllü.
Hadi bak bakalım. Bak, bak babam. Bak.
Bir şey göremiyorum.
Bula sırtında ne iş var?
Artık çok büyük.
Yok artık olur mu lan? Ayıp ayıp.
Aa, değil mi çocuğum?
Daha ne göreceksin? Nereye göreceksin?
Kuzum.
<laughs> Burada her şey burada
Babam.
Ya ama buradan görünüyor zaten.
zaten. Bak ne var göreceksin işte orada hepsi de.
Sen büyük olduğundan olmasın.
Bu ne Mert'ciğim? İşte bak burada hepsi burada ne varsa sen orayı biz oraya görüyoruz.
Zaten senin önün şu an açık mı?
Biz farklı yer bakmıyoruz. Biz oraya bakıyoruz yani Mert.
Abası, abası.
Ne oldu baba?
Araba.
Dur. Ağzını aç onu. Çiçek. Ben kaldıramıyorum. Yenge. Dur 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 dur. Hayır hayır. Benim omuzuma koyalım. Gel. Bak Yusuf. Yusuf. Bak burama çık burama.
Aynalı körük mü oyuncak? <laughs> He? Aynalı körük oyuncak. <laughs>